Şimdi hızlıca hesabımızı kontrol edelim. dokuz bin yüz yirmi sekiz takipçimiz vardı ve dokuz bin altı yüz yetmiş üç takipçiye ulaştık gördüğünüz gibi. Merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere tamamen şifresiz bir şekilde nasıl tiktok takipçi hilesi yapabilirsiniz sizlere göstereceğim. Ve ekrandaki gibi sizler de bu şekilde takipçi sayılarınızı arttırabileceksiniz. Ondan önce ise bu videomuzda beş arkadaşımıza bin tiktok takipçisi hediye ediyorum. Sadece yapmanız gerekenler videomuzu beğenip kanalımıza abone olmak ve yorumlar kısmına TikTok kullanıcı adınızı bırakmanız. Sizler de bu şekilde takipçi kazanabilirsiniz. Şimdi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar, takipçi göndereceğimiz hesabın şu anda dokuz bin yüz yirmi sekiz takipçisi bulunuyor gördüğünüz gibi. Takipçi göndereceğimiz site jetbuy nokta com. Bu sitenin linkini açıklamalar ve yorumlar kısmına da sabitliyorum. Direkt linke tıklayarak siteye girebilirsiniz. Siteye girdikten sonra ilk olarak buradaki kayıt ol butonuna tıklayıp hızlıca bir üyelik oluşturuyorsunuz. Üst kısma bir kullanıcı adı belirliyorsunuz. Altına mail adresi ve telefon numarası. Daha sonra bir parola belirleyip parola tekrarında yazdıktan sonra bu kutucukları bu şekilde işaretleyip kayıt oluyorsunuz. Ardından buradan giriş yap diyerek üyelik bilgilerinize giriyorsunuz buraya kullanıcı adı ve şifre olarak. Daha sonra sizi hesabınıza aktarıyor. Gördüğünüz gibi şu anda hesabımıza girdik arkadaşlar. Şimdi buradan sipariş oluşturun kısmında gördüğünüz gibi bir kategori kısmı var. Buraya giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi Instagram hizmetleri bulunuyor. Daha fazla indiğimizde hemen altında TikTok takipçi, beğeni, izlenme, yorum, kaydetme, paylaşım ve indirme hizmetleri bulunuyor. Hatta sadece Instagram ve TikTok değil, YouTube, Twitter, Facebook, Telegram, Twitch, Spotify, Discord gibi birçok hizmeti alabiliyorsunuz. Buradan aşağıya inerek ben TikTok kısmına geliyorum ve TikTok takipçiyi seçiyorum gördüğünüz gibi. Ardından servis kısmı var. Servis kısmına tıkladığımızda gördüğünüz gibi burada servisler bulunuyor ve bu servislerin yanında arkadaşlar bin adet fiyatı yazıyor. Yani takipçi almak istediğinizde yanında bin adet takipçi fiyatı yazıyor. Beğeni almak istediğinizde yanında bin adet beğeninin fiyatları yazıyor veya diğer hizmetlerde de aynı şekilde. Şimdi buradan hızlıca servis, servisimizi seçelim. Burada otuz gün telafili ve süper hızlı bir servis varmış. Bu servisi seçtim. Ardından link ve miktar kısımları bulunuyor. Bu şekilde kullanıcı adımı kopyalıyorum arkadaşlar ve buraya giriyorum. Miktar kısmına ise ben toplamda beş yüz adet göndereceğim ve buraya beş yüz yazdım arkadaşlar. Bu kutucuğu da işaretleyip sipariş ver diyerek siparişimi oluşturdum. Gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Daha sonra buradan üç çizgiye tıklayıp siparişler kısmına da girerek buradan siparişimizin durumunu görebiliyoruz. Şu anda siparişimiz alınmış. Sayfamızda yenileyelim hatta şu anda dokuz bin yüz yirmi sekiz takipçimiz var. Tabii ki sipariş verebilmek için bakiyeniz olması gerekiyor. Siz sıfır hesap açıp girdiğinizde bakiyeniz sıfır T L olacak. Ben bu siteyi daha önce de kullandığımdan tekrardan bakiye yüklemesi yaptım. O nedenle sizin bir bakiye yüklemesi yapmanız gerekiyor sipariş verebilmeniz için. Bakiye yüklemek ise gerçekten çok basit. Onu da size hemen gösteriyorum.
üç çizgiye tıkladıktan sonra buradan bakiye yükle sayfasına giriyorsunuz. Ve arkadaşlar buradan üç adet yöntemiyle yüklemenizi yapıp bakiyenizi yükleyip siparişinizi verebilirsiniz. Ödeme yöntemi kısmına tıkladıktan sonra buradan gördüğünüz gibi kredi veya banka kartı ile veya Paytr, Havale E F T ile tamamen güvenilir ve üç D bir şekilde bakiyenizi yükleyip siparişinizi oluşturabiliyorsunuz. Hatta isterseniz banka ödemesi deyip buradan Papara'ya da para göndererek sizler de Papara ile de bakiyenizi yükleyebilirsiniz. Ben buradan online ödeme kısmına giriyorum ve kredi banka kartını seçerek nasıl bakiye yükleyebilirsiniz onu göstermek istiyorum. Bu arada kredi banka kartı derken özellikle bir banka olmasına gerek yok. Yani bir İninal veya Papara, onun dışında Faps gibi birçok bildiğiniz gibi marketten alıp aktifleştirip kullanabileceğiniz kartlar var. Onlarla dahi bakiyenizi yükleyebiliyorsunuz. Mesela beş yüz T L yüklemek istiyorsunuz. Buraya beş yüz T L yazıyorsunuz. beş yüz yazıyorsunuz ve ödeme yap diyerek ödeme sayfasına yönlendiriyorsunuz. Daha sonra buraya ödeme bilgilerinizi, kart bilgilerinizi giriyorsunuz. En üst kısma kart sahibinin adını, soyadını, kart numarası kısmına on altı haneli kart numaranızı, ay ve yıl kısmına da kartınızın son kullanım tarihini ay ve yıl olarak giriyorsunuz. En altta da kartınızın C V V numarasını. Kartınızın arkasında üç haneli bir sayı yer alıyor. Onu girip ödeme yap diyerek tamamen gördüğünüz gibi paytr nokta com üzerinden güvenilir olarak bakiyenizi yüklüyorsunuz. Daha sonra benim biraz önce yaptığım gibi istediğiniz hizmeti bu site üzerinden alarak siparişinizi oluşturabilirsiniz. Onun dışında buradan destek kısmına girerek dilerseniz herhangi bir sorun yaşarsanız veya bir şey sormak isterseniz direkt buradan destek talebi oluşturabilirsiniz veya sağ alttaki WhatsApp butonuna tıklayarak da WhatsApp destek hattıyla iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Hatta sipariş vermeyi bilmiyorsanız, size de karışık geliyorsa direkt WhatsApp destek hattına yazarak I B A N üzerinden gönderim yapıp siparişinizi oluşturabiliyorsunuz. Şimdi hızlıca hesabımızı kontrol edelim. dokuz bin yüz yirmi sekiz takipçimiz vardı ve dokuz bin altı yüz yetmiş üç takipçiye ulaştık gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde. Hatta ben aşağıdan gördüğünüz gibi bir milyon izlenen videolarım var. Tabii ki bu videolar bir milyon izlenmedi. Bu site üzerinden izlenme de alabiliyorsunuz. Bu şekilde izlenme, beğeni gibi tüm hizmetleri alarak etkileşimlerinizi arttırabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.